Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Vallahi ben oturdum, yemekler hazır. Ezanı bekliyoruz. Ezan okunana kadar dedim. Yemekler de hazır. Dünden biraz yemeklerim vardı. Bugün de gene çorba morba bir şeyler yaptık. Onlarla Allah izin verirse iftarımızı açacağız. Dedim bugün de böyle. Sobaya da niye gürledi hemen? Öyle bakalım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videoyu yeni açanlar için. Öyle bakalım. Ben de patik yapıyorum. Beş şiş. Videosunu da çektim. İnşallah bunu da izlersiniz. Ezan okunana kadar hem vakit geçiriyorum hem de dedim sohbet edeyim biraz sizlerle diye. Gerçekten böyle e, örerken sizlere video anlatmadan normal bir şekilde ördüğümde gayet güzel, kolay, hemen örülüyor ama kamera önünde anlatırken bayağı bir ister istemez e, sıkıntı oluyor. Evet. Şöyle bir tanesini bitirmiştim. İkincisini yapıyoruz. Vallahi vakit de geçmiyor değerli izleyicilerim. Nerede kalmışım? Burada mı kalmışım? İpler de birbirine dolaştı. Ada sen niye uzun kolu mittir diyorsun ha? Bir yerinde niye durmuyor? Mit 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 mit.
Ne?
Ada şimdi iyi. Sofra serildi de yemek vakti geldi mi bir ağlama çöküyor ona da. Mız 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 çenesi de durmuyor. Böyle bakalım. Mustafa o da aşağıya gitti, bize börek yaptırmaya gitmişti fırına.
Dur dur.
Getirdin mi?
Allah Allah Allah.
Erken getirdin sen. Böreğimiz de geldi sıcak sıcak. Önce fırınımız yoktu. Fırın açılınca hemen börekli çörekli yapılıyor vallahi. Şurada burun kısmına gelmişim. Oraya bakıyorum nasıl yapmışım, nasıl etmişim diye. Öyle bakalım. Ben biraz daha örmeye devam edeyim. Yemekten sonra görüşürüz canlarım. Böyle dedim videomu bir başlatayım.
Sonra yemekten sonra çayla yemekle görüşürüz bakalım.
Ama atma, bu ayıp olur.
Evet arkadaşlar. Yemeği yedik. Yemekten sonraki vallahi abur cubur, meyve, çitoz, tatlı hepsini Pelin hazırlamış. Yemekten sonra üstüme bir ağırlık çökmüştü. Biraz uzanmıştım sağ olsun. Hazırlamış gelmiş bize. <laughs> Peli, Ada neyi bekliyor?
Karnım başım ağrıyor.
Neren ağrıyor annem?
Hı.
Esra. Çok mu ağrıyor? Böyle bakalım. Hı hı. O zaman bize afiyet olsun. Öyle mi ama?
Yiyoruz yiyoruz.
Sen fazla yemeyeceksin, rejimdesin ya. Biz yiyebiliriz. Değil mi Ada?
Hı hı.
Zeynep gelmiyor mu? Neden?
Kendi tersi.
Vallahi yemeğin arkasına da hangisinden yesek bilemedik.
Ben şeyden yiyeceğim Mehmet'imden.
Hı?
Ya da rakibi. Rakibi çok severim. Yok ne lan?
Böyle bakalım izleyicilerim. Akşama kadar bir şey yemeyince şimdi şu iki üç saatin içinde <laughs> ne varsa hepsinden yiyeceğiz herhalde. Daha ne getiriyorsun kuzum? Ellerine sağlık. Tatlının tadına baktınız mı? Ben onu aşağıdan almıştım.
Ben baktım.
Güzel mi? Bugün de böyle bitirdik. Çok şükür Allah'ım olmayanlara da versin. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz.
Hı
Gösterelim. Adaya aldık biz bu terliği. Değil mi Ada?
hı.
Bugün pazardan Adanın terliği o da.
Hı hı.
Ev terliği mi yapacaksın onu? Dışarıda giymeyeceksin mi?
Hayır.
Çok mu güzel? Adaya kalsan her şeyi istiyor da almadık değil mi Ada?
Hı hı.
O zaman bir sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da bizi desteklemeyi unutmayın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarınki videomda görüşmek üzere.